Hepiniz yepyeni bir videodan. Allah, hepiniz yepyeni bir videodan. Ne diyorum Allah'ım. Ben bu girişleri yapamıyorum. Bana yeni birisi lazım. Yepyeni bir videoyla işte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine yeni dünya açtım. Cennet Adası'nda ben şey yapıyordum. Videodaydım. Sonra videoda 3 tane elmas buldum. Elmasları kazmaya giderken lava düştüm. O şeyde atlayamadım. Ve ne oldu sizce? Öldüm. Tüm eşyalarım da yandığı için o videoyu hiç kanala falan atmadım. Gerek yoktu. Bugün o yüzden yepyeni bir başlangıç yapacağım. Bir daha başlangıç yapmayacağım arkadaşlar. Tamam. Hadi bir daha ölmeyeceğim. Bir daha ölmeyeceğim. Şimdi böyle bir seed'de başladık. Bakalım ne yapıyoruz. Etrafta çok da bir şey yok gibi. Şuradan bir ağaç kazayım gidip. <gasps> Etrafta bayağı güzel şeyler var gibi bence. Vazgeçtim. <laughs> Köyün yanındayım hemen. Hop. Bir tane sopam oldu. Hah, tamam. Bas oğlum bas, bas oğlum bas. Köye doğru bas. Kolay moddayım yine. Bu arada o başlangıcı siz bayağı sevmişsiniz. Bir günde 250 görüntülenme oldu. Çok teşekkür ediyorum. O kadar sevdiğinizi bilseydim ben hep yapardım. Bu arada arkadaşlar soru cevap yaparken vlog gelmeyebilir. Çünkü yani vlog çekebilecek bir durumda değilim. Tabletten oynuyorum da. Tabletten çekim yapmak bayağı zor. Oyun oynarken kolay ama vlog çekmek aşırı zor. Kocaman ekranı tutuyorsun işte. Tüm video boyunca. Bu yüzden vlog gelmeyebilir. Sadece soru cevap olacak o şey. O da bu videoda olmasın bence. Güzel güzel. Şimdi direkt bir şu golemciğimizi keselim. Ya heyecandan vuramıyorum. Aa, ben bayağı nublaşmışım. Bu ne? Bir dakika dur. Tamam.
Oh. Abi yanlışlıkla bir tane daha blok koydum. Bir, iki, üç geliyor mu? Geliyor. Bu neden böyle bir başlangıçtı? Ben balta falan yapmadım ki. Bu arada bu sahte Minecraft. Gerçek Minecraft'tan daha çok seveceksiniz. Neyse ben bir şunu öldürüp geliyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı. Sonunda öldü. 5 tane demir verdi. Çok iyi. 5 tane. 5. 5. Of. Şimdi koşamıyorum. Koşabilmek için bu yemeği yedim. Şu yukarıdan bir başlayalım köyü yağmalamaya. Şunları alarak. Buraya şöyle bir şey yapsam bence gayet güzel olabilir. Olabilir. Makas yapsam mı? Dur ya, kılıç yapayım bir tane. Tamam. Yaşasın be, yaşasın. Arkadaşlar biri videoma Cennet Adası'na Emran CTN'den çalmış dediler. Seve seve tabii ki de. Emirhan CTN en sevdiğim kanal benim. Her şeyim onunla aynı olacak. Şaka. Biliyorum ne kadar çok komik bir şaka yaptığımı. Neyse. Şimdi taş kazalım birazcık. Bu köyden de bir yerden odun kazıyorum. Evlerden bir yerden taş kazıyorum. Size hava boşluğu açacağım. Bakın. Bir şey koydum. Vuramadım. Artık evinizin yepyeni bir girişi var. Bakın. Çok güzel oldu. Dur bir dakika. 2 tane fırın yapayım. Abi kılıç kullanmasam mı diyecektim de yaptım, o kadar kullanayım. Dur şu merdivenleri alayım. Kim bilir belki merdiven kılıç falan yapabilirim bazı yerlerde. 9 tane güzel. Yeter de artar. He, bunu önceki videoda da yapmıştım.
Hop, hop. Bu arada arkadaşlar 26 abone olmuşum. Lütfen videolarıma yorum atsın abone olan herkes. Ve benim 246 görüntülenmem var. Abi izleyenlerin %8'i %9'u abone oluyor. %91'i falan abone olmuyor. Yazık ya. Cidden o kadar ben uğraşıyorum. Abone olun be. Hadi. Ben şu an mesela burada olmayabilirdim. Ben şu an sadece kendim de oynayabilirdim. Hı. Abone olun be hadi lütfen. Kanalımın gelişmesi lazım. Okey. Yeterince ekmek kastığımı düşünmekteyim. Şimdi bu ekmekleri 3 tane ekmek yedim anca doydum. Bu ne? Şimdi evlere bakalım. Son birkaç tane daha evi yağmalayıp gideceğim. Mesela evet, ne oldu? Şimdi tarlaları da yağmalıyım. Havuç iyi de ölüyor ya. Oha, tek attım. Domuz, seni sevmiyoruz. Etini almayayım. Hadi merdiven clutch, merdiven clutch. Oy! <laughs> Aşırı yüksekti gerçekten. Şimdik. Yatak da alayım bir tane, gideyim sonra bence. Şu evden yatak alabilirim diye düşünmekteyim. Aldım. Tamam yani bu kadardı galiba köy.
Dur, zil olarak kullanırım. Alayım bunu da. Gidiyorum ben. Bay bay. Dur, takasla ne veriyormuş? Dolandırıcı nerede o? Nerede o? Okey. Hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Öyle saysak olur bence. Abi bir edit gördüm. Ben Heyecan, Muti, Uzi, Çakal falan dinliyorum. Heyecan'la Muti'nin Hokkabazlar diye bir şarkısı var. Bir editte onu koymuşlar. Öyle güzel bir olmuş ki. Minecraft bir ara habere çıkmıştı ya. İşte onu, o haberi anca argılarlar. Bizi anlamaz onlar. Öyle başlıyor işte şarkı. Çok güzel. Allah. Vurdu ya. Açlık geldi. Neyse, yemeğim var. İki tane demire makas yapıp yaprak mı kassaydım? Çölde piramit bulmak istiyorum. Hiç zombilere bulaşmayacağım. Hadi ya, bir şey bulayım. Çölde normalde yemek sıkıntı olurdu ama yemek topladığım için hiçbir şey olmaz şu an. Aa, hiç şeyim yok. Blok. Dur, şöyle bir şey yapayım. Tamam. Çok zekice değil miydi? Merdiven kolay kırılıyor ya. Karşıya geçeceğim şuradan. Ama sessizim ya, çok güçsüzüm. Şu an ya bu ne ya, çok kötü oynuyorum. Ben videoda oynayamıyorum bu oyunu nedense. Piramit var, piramit var. Piramit, piramit. Bu arada o arkadaşa gıcıklık olsun diye şey ya. Emirhan CTN'den çalıntı diyen arkadaşa gıcıklık olsun diye. Emirhan CTN'nin farklı bir serisi vardı. Ahtapot Adası diye. Bu serinin adı da bu. Ahtapot Adası artık. Evet. Allah, arkadan zombi.
Şimdi cennet adasına öldüğüm için ve tüm eşyalarım yandığı için en baştan başlarsam çok sıkıcı olurdu o video. O yüzden direkt seriyi sildim bence. Böyle daha iyi oldu. Dur şurayı da kapatayım. Bura açıldı şimdi de. Ana sapık. Allah. Hayır. <laughs> Korktum bir an. Şey aşağı düşüp patlatacak diye. Kır şunu. Hop. Neyse dur şimdi. İzleyin, bu taktiği siz de yapabilirsiniz. Bakın çok güzel bir taktik. İzleyin. Şöyle yukarı çıkıyorsunuz. Patlatıyorsunuz. Şuraya geçip eğiliyorsunuz. Hiç hasar almadan yarım kalp falan hasar alarak tüm sandıkları böyle toplayabiliyorsunuz. Ve bloğunuz da oluyor bayağı. Bayağı cidden bayağı bu arada. Bu arada yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Neyse o zaman ben videoyu burada bitireyim. Burada bitireyim. Dur ama. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.